Selamünaleyküm. Bu Alperen mezarları varmış. Ağaç ortalama yedi yüz sekiz yüz yıllık. Karşılarına çıkan bu manzaradan daha da enteresan olan bir şey var ki ağacın içerisinden iki adet mezar taşı çıkmış. Acaba daha eski olabilir mi mezar yapıları? Doçent Doktor Aslı Sağıroğlu Arslan ile iletişime geçiyorlar. Hocamız buraya geliyor, çalışmalar yapıyor ve oldukça enteresan bir şey çıkıyor ortaya.
yirmi Ağustos Pazar. Sabah saat sekiz buçuk. Çeşitli kaynaklardan haberdar olduğumuz yedi yüz yaşındaki bir ağacın ve ilk Türk aşiretlerine ait olduğu düşünülen büyük bir mezarlık yapısının peşine düşüyoruz.
Burada e, bu ağacın gölgesinde yapılan bir e, araştırmanın neticesinde e, ok ve yayların bulunduğu, Selçuklu Alperenlerine ait olduğu belirtilen mezar taşları çıktı.
Benim bildiğim kadar daha öncesi bu taşlardan daha çok vardı burada ama biz ne olduğunu bilmiyorduk.
Hava sıcaklığı sabah saatlerinde normal seviyelerde olduğu için yolculuğumuz erken saatlerde başlıyor. Mezar yapısının bulunduğu lokasyon Kayseri'nin Develi ilçesi, Çataloluk köyü. Lokasyon Kayseri şehir merkezinden neredeyse doksan dört kilometre uzaklıkta gözüküyor. Erciyes Dağı yolu üzerinden yolculuğumuza başlıyoruz. Uzayan yollar bizi önce dağın eteklerine, ardından Develi'nin kurak topraklarına götürüyor.
Develi'ye girmeden hemen önce sola doğru bir yol dönüyor. Tomarza yolu. Tomarza yolundan döndük ve şu an Çataloluk yolu üzerindeyiz. Yaklaşık bir ortalama otuz kırk kilometre kadar yol gideceğiz. Ondan sonra köye ulaşmış olacağız.
Develi'nin Bakırdağı mevkiinde bulunan ve Develi merkeze yaklaşık kırk üç kilometre uzaklıkta yer alan Çataloluk köyü, tarihi açıdan oldukça önemli bir yere sahip. Anadolu'ya ilk kez giriş yapan Türkmen aşiretlerin kalıcı olarak yaşamaya başladıkları köylerden biri. Ardı sıra Selçuklu ve Osmanlı gibi büyük medeniyetlere de ev sahipliği yaparak kültürlerini de günümüze kadar taşımış. Müslüman Türklerin ölüm ve sonrasına olan inançları da bunun önemli parçalarından birisi olmuş ve günümüze kadar ulaşmayı başarabilen mezar taşlarını yapma gereksinimi Çataloluk köyünü daha da önemli hale getirmiş.
Selamünaleyküm, merhaba. Mezarlık var burada. Nerede acaba? Çataloluk'un kendine ait mezarlığı. Bu Selçuklu Alperen mezarlarının olduğu mezarlık mı?
Mezarlık doğru git kardeşim, o e, meydanlık var. Meydanlıkta Mucur'un evi var. Oradan sağ tarafta orada görürsün.
Köyün içerisinden ortalama bir kilometre kadar yol gittikten sonra sağ tarafımızda mezarlığı buluyoruz. İkizler Deresi'nin hemen yanı başında duran mezarlık, yaz aylarının gelmesiyle kurumuş otların ve dikenlerin esiri olmuş.
Mezarlığın girişinde bizleri karaağaç karşılıyor.
Kayseri Kültür ve Tabiat Koruma Müdürlüğü tarafından tam olarak arkamda duran ağacın tescillenmesi için yetkililer buraya, buraya geliyorlar. Ve ağaç ortalama yedi yüz sekiz yüz yıllık. Karşılarına çıkan bu manzaradan daha da enteresan olan bir şey var ki ağacın içerisinden iki adet mezar taşı çıkmış. Bu ister istemez yetkililer de şunu düşündürüyor. Acaba daha eski olabilir mi mezar yapıları? Çünkü e, ağacın e, mezarları yutmuş olması bunu düşündürüyor ve daha sonrasında e, Erciyes Üniversitesi'nden Sanat Tarihi bölümünden e, Doçent Doktor Aslı Sağıroğlu Arslan ile iletişime geçiyorlar. E, hocamız buraya geliyor, çalışmalar yapıyor ve oldukça enteresan bir şey çıkıyor ortaya. E, gelin birlikte şimdi ağacı inceleyelim.
Yerli halkın karaağaç ifadesini kullandığı karakavak, kavak ağaçları familyasından bir tür olarak karşımıza çıkar. Genellikle nehir kıyıları ve göl kenarları gibi nemli ve sulak bölgelerde yetişen bu tür, hızlı büyümesi ve yüksek verimli odunu nedeniyle kereste üretiminde yaygın olarak kullanılmaktadır. Fakat anıt ağaç koruma listesine geçen karaağaç, on iki metre çapındaki koca gövdesiyle artık devletin gözetimi altında. Büyürken yuttuğu mezar yapıları ise bugün arkeoloji dünyasını harekete geçiren en önemli konulardan bir tanesi.
Mezar taşımız gördüğünüz gibi ağacın tam içerisinden çıkmış. Yani sanki ağaç onu yutmuş gibi, yutmaya çalışmış da son anda böyle taş kendini kurtarmış gibi böyle sağa doğru. E, fakat bir tane değil, iki tane. Bir tanesi hemen iç kısımda. E, o tamamen içerisinde kalmış ağacın. Hemen şurada taşlardan bir tanesi. E, o bayağı içeride kalmış.
Erciyes Üniversitesi Sanat Tarihi bölümünden doçent doktor Aslı Sağıroğlu Arslan'ın tesadüfen bu ağacı öğrenmesi ve içerisindeki mezar yapılarını keşfetmesiyle oldukça heyecan verici gelişmelere neden olur. Ağacın yuttuğu mezar taşlarının ağaçtan önce buraya yerleştirilmiş olabileceği düşüncesiyle alana incelemeye gelen Arslan, karşılaştığı manzara karşısında oldukça şaşırır.
Karaağacı e, Koruma Kurulu, e, Kayseri Koruma Kurulu tescil etti yedi yüz yıllık. E, Karaağaç tescilli olduğuna göre e, bu mezar taşları burada vardı.
Yaptığı ön çalışma neticesinde ağacın yuttuğu iki mezarlığın Osmanlı dönemi öncesine ait olduğunu tespit eder. Develi Belediyesi'nin desteğiyle ekibini toparlayarak alana gelir ve çalışmalara başlar.
Bayağı onları temizlediler, yıkadılar. O yosunlu taşlara şey böyle battaniye gibi şeyleri ıslattılar, sardılar. O yosunları gevşettikten sonra onları kazıdılar. Bayağı çalıştılar. Hı.
Çok emek.
Bayağı emek verdiler diyorum ya, iki ay emek verdiler.
Evet, Erciyes Üniversitesi e, Sanat Tarihi Bölümü, e, Edebiyat Fakültesi Sanat Tarihi Bölümü öğrencileriyle birlikte yaklaşık yirmi altı e, Temmuz'dan beri e, çalışıyoruz alanda. dört haftayı tamamlamak üzereyiz. E, yarın tamamlayacağız inşallah. E, alanın e, röle ve belgeleme çalışmalarını bitirmek üzereyiz. E, yaklaşık üç yüz seksen e, kadar e, tarihi e, mezar taşını belgeledik. Şimdi özellikle mekanik temizleme dediğimiz temizleme çalışmalarına devam ediyoruz. Alan çok özel bir alan. Mezar taşlarının vaziyet planını çıkarttık bölgenin. Harita mühendisi tarafından noktasal vaziyet planı çıkartıldı. Belgeleme işlemlerine devam etmekteyiz.
Burada bazı numaralandırmalar var. Bunların bazılarını ben biraz önce e, mezarların üzerinde gördüm. Yani eski mezarların üzerinde. E, bir de ağaç ağacın hemen e, alt kısmında gördüm. Bu numaralar sanırım e, hocalarımızın yapmış olduğu çalışmalardan kalan e, fazlalar veya yerlerini bulacak olan numaralar. Mesela bu mezarlığın alt kısmında da burada görmüş olduğunuz bir sembol. Hani sanki şey gibi e, buradan çıkan bir kol mızrağını tutmuş ve böyle sanki tam böyle e, mızrağı saplama anında gibi böyle e, tasvir edilmiş. Şurada mızrağın ucu görebilirsiniz. Buradaki kol. Burada görmüş olduğunuz gibi dört adet parmak. Baş parmak iç kısımda kalmış. Aslında anatomik bilgi de çok iyi. <laughs> Tabii diğer sembolleri daha uzman kişilere e, sormak lazım. Ya bunların e, şu an burada yapılan çalışmalar sadece genel yüzey çalışmaları sanırım bildiğim kadarıyla. Yani ilerleyen tarihlerde bu sembollerin hepsinin e, uzmanlar tarafından e, resimleri çizilir, teknik resimleri ve üzerlerin, üzerlerinde tarihi çalışmalar yapılır. Ondan sonra tabii tasvirler e, nedir, ne anlatıyordur o, o zaman belli olur. Tabii burası şu anda e, oldukça e, atıl durumda. Buranın koruma altına alınması e, gerekiyor sanırım. Çünkü e, gezilemiyor ve yürüyüş yolu yok. E, mezarların çoğu çökmüş durumda. Tabii bunlar e, bunlara müdahale etmek e, yani normal sivil bir vatandaşın veya normal bir insanın müdahale etmesinden ziyade uzmanlarca toparlanması gereken yapılar bunlar.
Yapılan ilk yüzey araştırmalarında beş farklı tipte mezar yapısı tespit edilse de içlerinde en dikkat çekici olanları Salur ve Baysungur gibi ilk Türkmen aşiretlerine ait olan ve kazıma tekniğiyle işlenmiş damgalar bulunan mezar yapıları olur. Menhir formundaki bu mezar yapılarına ek olarak Selçuklu, Osmanlı ve erken Cumhuriyet dönemi mezar yapıları da tespit edilir. Civardaki taş ocaklarından çıkarılarak at, eşek ve katır gibi binek hayvanlar aracılığıyla bölgeye getirilen bu taşlar oldukça ağır ve taşıması zor. Fakat buna rağmen çoğu İkizler Deresi'nin taşkınına maruz kalarak tahrip olmuş.
Şu an hava çok sıcak. Yani böyle gerçekten güneş insanın böyle beynine beynine vuruyor. Bir de tabii bu otlar ve birçok hani içerisinde diken de var. Biz biraz e, hata ettik ve böyle sandaletlerle geldik hava sıcak olduğu için. Şu an dikenler bizi, bacaklarımızı mahvetmiş durumda. Ayrıyeten sıcak da kafamıza vuruyor.
Yapılan çalışmalar neticesinde şimdilik üç yüz yirmi sekiz adet mezar yapısı tespit eden Arslan ve ekibi, estembaş ve rölöve işlemleri olarak adlandırılan temizleme, düzenleme, yerleştirme ve belgeleme işlemleri gerçekleştirerek mezarlık yapısını toparlar. Demir çubuklama tekniğiyle mezarları numaralandırarak yerlerini belli eder ve çalışmalarını tamamlar.
Bir yanda yedi yüz yıllık e, anıt ağacımız, diğer yandan da ecdadımızın özellikle Selçuklu dönemine ait, e, boylara ait o e, mezarlarımızı gelen misafirlerimize burada göstereceğiz.
Ahlat Selçuklu Mezarlığı'ndan sonra dünyanın en büyük ikinci Türk İslam mezarı olduğu yönünde geçen söylentiler henüz kesinleşmiş değil. Fakat buranın büyülü bir yer olduğunu söylemek hiç de yanlış olmaz. İlk anda Karaağaç'ın sizde bıraktığı olağanüstü etki, devamında mezarlık yapılarıyla kurduğunuz ilişkiyle birlikte adeta zamanda yolculuğa dönüşüyor. Bizler dönüş yoluna doğru girerken arkamızda bıraktığımız bu devasa tarih her geçen gün daha da değerleniyor.